Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Burak Gamer'dan Burak Arda var. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Eren'cim.
Bugün seninle birlikte büyük bir olaya adım atıyoruz. Ne oynuyoruz?
Aynen. Online kafa oynuyoruz.
Online kafa topu. Arkadaşlar bu arada bizim için de hem ilk olacak. Ben birinci bölümü çekmiştim. Oha! Kaç saniye yaptın lan?
210.
Abi sen ne yapmış? Özel güçlerden biri abi bu. Parayla almıştım. Arkadaşlar burada Arda ile video çok çekmezdik. Şimdi ilk videomuz bu aslında ama vlog videosu da gelecek değil mi Arda? O da sürpriz olsun.
Aynen. Bir tane gezi şeyi varmış okulda.
Aynen. Ben para vermedim ama babamdan isteyeceğim. Bu arada çok ama çok oha.
Ben de hemen gideceğim. Allah be. Oo, çok iyi kurtardın. Çok iyi.
Oo. Abi seni o gidene kadar ben burada hapsoldum lan. Hop. Abi gidelim. Arkadaşlar online kafa topunu çok bekleyenler için onun size online kafa topu. Değil mi Arda'cığım?
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bu arada Arda ile çekecektik aslında. Arda'nın videosu olacaktı. Tabii onda sıkıntı çıktı.
Aynen. Ben de biraz sıkıntı çıktı o yüzden.
Nasıl kanka?
Allah abi.
Gerçekten güzel mi?
Senin amacın ne?
<laughs>
Senin amacın ne ya?
Seni yenmek. <laughs> Mobizen açık abi. Tık. Oh! Kırdım. O.
Abi ben sana Mobizen kullanıyorum.
Aynen Mobizen kullanıyorum. Tık gelmiş Arda. Neyse sesimiz. Benim sesim farklı.
Oğlum sen ne oynuyorsun lan?
Bir dakika abi sesin iyi geliyor mu ona bakacağım. Sesime arkadaşlar Suat'la çekiyorduk normalde, bir Suat'la çekerdik böyle videoları. Şu anda yanıma Arda'yı aldım, dedim ki abi sen gel bir online kafa topu çekelim dedim. Aslında okulda konuştuk bu olayları. Bol şans dedi çocuk. <laughs> Niye boğacağız? Az öyle niye boğacağız? Niye hayır? İyi oyunda değil de niye boğacağız? Oha adam. Tamam <laughs> oldu.
<laughs> 125 saniye.
Gülmekten hazır oynayamıyorum.
Daha 100 saniye var.
Arkadaşlar bu video pazar günü yüklenir, size söyleyeyim.
Abi Aspendos ile falan gezeceğiz gençler.
Aynen.
Vlog da gelecek yani. Ben de gelecek.
Aynen arkadaşlar ve yemeklerimiz süper olacak. Cips olacak, köfte olacak. Bu videonun ismini buldum.
Ne?
Arda çıldırdı.
Olur.
<laughs>
<laughs>
Abi kaç kaç şu yukarıdakine bakar mısın?
Ya bırak ben gol atayım biraz ya.
<laughs> Ya gel.
Allah rızası için ya.
<laughs> Böyle çok iyi oluyor. Abi daha 3 dakika oldu ya.
Allah rızası bırak ben oynatayım biraz.
Ekrana...
Oğlum çok güzel oynuyor.
Oğlum ben böyle artık gol atıyorsam gülmekte. <laughs>
Bak dur lan ben biraz gol atayım bekle. Oynama 2 dakika. 2 dakika oyna. Allah rızası için 2 dakika oynama ya.
Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Kafamda top gezdiririm ha. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel. <laughs>
Şey benim sana verdiğim videoyu yükledin mi? Ne zaman yükleyeceğim?
Ha hediyeler mi?
Ha.
Abi attım ben.
Attım bile.
Attın abi, attım ben. Saat 1 gibi attım, yüklenmiştir.
İyi tamam ben izleyeyim.
Yükledi mi?
Ananı
Abi biraz gol yemek sana yakışır.
bir kere daha gol atsam. Ben oynamıyorum lan.
Arda.
Telefon düştü.
Arda.
Geldim geldim telefon düştü.
Abi ondan çıktın sen. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyoruz.
Arasında telefon.
Videoyu durdurup hemen geliyoruz.
İyi.
Arkadaşlar Arda kafayı yedi, telefon düştü. Biz geri geldik. Bana buzlanma geldi. Hayır.
Var. Ömer çok fena ping var ha.
Abi bende de kasıyor.
Abi kasıyor oyunu.
Kanka ne yaptın sen buna? Ne yaptın?
Ne yap? O çok lan var lan.
Hop. İkimize de ters yön gelmiş. Onu anlayabiliyorum. Oğlum oyunu unuttum ya. Aa, abi doğru düzgün.
Ha.
Aa, düzeldi abi, düzeldi. Bir dakika abi, 2 dakika dursana. Video yerini düzeltiyordum. Sıra bende. Abi video koyma yerini düzeltiyordum ya. Sen niye? Gel lan buraya. Dur mikrofon düştü. Neredeyim kanka ben?
Bütün nesin sen?
Ben neyim biliyor musun? Ben bir hayaletim.
Neysin?
Daha yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Selam kanka ben.
Aa, şimdi neysin? Aa.
Ben şimdi normal bir insanım. Şimdi sana bir gol gelsin. Evet hadi at.
Abi şu küçük kaleyi hiç sevmiyorum ya.
Abi ben çok seviyorum. Abi gol olacaktı lan. Gol olsa öyle bir çıldırırdım ki. Ha düzeldi. Şimdi o düzelecek. Hani hop kanka normal bir maç atmayı özlemiştim. Kanka kaç el olsun?
Ya 5-6 el atarız ya.
Daha abi küçük kale yapacaktım. Neyse şimdi oldu.
Ben yine hayal ettim işte.
Aa!
Hadi be. Hadi be. Aa!
<laughs> Vegan go.
Ya bırak ben gol atayım.
Uy.
Ben gol atayım. Ben atayım. Bırak ben atayım. Ya neden yapıyorsun? Neden?
Arda.
Neden bırakmıyorsun?
Videodayız. Arda ben hemen rövanşı gönderdim.
Ne?
Rövanşı gönderdim.
Ya rakip bağlandı abi. Arda kafayı yedi bu bölümün ismi. Abi ne geldiğimizi söyleyeyim. Bana ters yön geldi. Ters yön.
Tamam.
O abi. O bir lag oldu lan.
Lan.
Lag oldu. Oğlum ne oluyor? Arda.
Bilmiyorum.
Arda ne oluyor? Arda ne oluyor? Arda yürü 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 ya. Ya. Neredeyim kanka? Ya ama uykudan ya.
Lan neredesin sen?
Ne bileyim ben nerede olduğumu. Yanındayım tabii ki. Tamam kapıyı.
Lan ters yap. Olmuş şerefsiz. Şerefsiz köpek.
Hayır. Özel şut. Ah! Özel şut. Özel şutu kullanmam lazım benim. Hazır mısın kanka? Hazır mısın?
Hayır.
Abi abim var evde, o da var. Ters yönü yendim mi kanka?
Abi ya abi.
Abi 4-2 yeniyor ne abi ya? Oha. Oha. Yuh. Yuh kanka yuh yuh.
Lan ben seni dolma kullandırmıştım.
Ben dondururum abi. Abi sen ne bir noobsun ya. 20. Abi zaman tüketiyor bir de bak. Bak bak zaman tüketmeye çalışıyor. Hadi düzeldi şimdi. Kanka taklaya gelmiyordur ol. Şimdi benim golümü tatmak ister misin? Hop. Taklaya. Ana taklaya geleceğim. Abi video çekiyoruz. Abi git ya.
Kim kazandı?
Neyse bağırmak yasak abi bana.
Kim kazandı?
Sen kazandın. 3 olan kazanırmış. Kanka bir tane daha attım ben istek. Arkadaşlar bu büyük ihtimal 3 oluyor için taklaya getirmeye hazır olalım değil mi kanka? Ne geldi? Zıp.
Ayağım abi.
Abi kaleciye bak sen. O kaleci beni uyuz ediyor.
Benim oğlum kaleci ne diyorsun sen?
Ulan kalecisi ben de hemen kalecisiyim. Tamam taklaya geldim. Kanka birazdan video bitirelim yoksa YouTube atamayacağız. Ne yaptın oğlum sen bana?
Ha?
<laughs> Ne yaptın sen bana? Abi ters yönde bana.
Evet sensin.
Neyse düzeldi. Taklaya gelmiş orada. Taklaya gelmiş orada. Taklaya gelenlere.
Hayır abi yapma ya. Yapma ya.
Bak sen çok tatlı.
Yapma dedim.
Severim ben.
O abi sana şey yaptım. Dur dur dur. Dur yanam kanıyor. Yanam kanıyor. Kanıyor diyeceğim. Kaşınıyor. Ya. <laughs> Ya abi artık kaleci oraya yetişirmiyor ya. Yetişirmiyor. Oğlum bir yeter ya. Ters yön yapmış adam ya. Ters yön yapmış ya. Kanka ben bırakıyorum oyunu. Ya abi sana kaç defa gelmesi gerekiyor klan kaleci? Abi şu klan kalecinin ağzına babaannesine kadar ters yön mü geldi lan?
Bilmiyorum valla. Oğlum niye topa vuramıyoruz biz ya?
Oha.
Çok güzel atıyorum.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun canım, canım babacımız çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka da başka da. Görüşmek üzere. Arda'nın kanalı şimdi Arda bize kanalını söylüyor. Arda kanalını bize açıklar mısın kısacası olarak?
Burak Ervar abi. Ay Burak Ervar demişim. Burak değil.
Neyse arkadaşlar biz kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka da başka da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha hala burada mısınız? Eğer arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.